Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir YouTube projemizle birlikte karşınızdayız. Bugünkü konumuz yani yeni aracım Renault Concordu. Videomuza ufaktan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi yaz geldi. Terlik, şort, şört kombinine başladık. Hemen size bekletmeden videomuza geçelim. Öncelikle aracın kasasından yani kafasından başlayacak olursak panjurumuz bitik bir şekilde. Ben şunu da söyleyeyim, altı buçuğa aldım ben bu aracı. Emsallerine bakacak olursak zaten on beş milyar sağlamlığı. Bu dolu bir paket. Ee, içine geçtiğimizde de zaten özelliklerini göstereceğim. Plakası özellikle benim çok hoşuma gitti. Ben Sivaslıyım, elli sekiz sonu. on dört inç lastik kullanıyor, jant lastik kullanılıyor araçta. Ön camımızda bir çatlak var. Yüzeysel bir aracın dört yanını gezelim. Bir tecrübeye çıkalım sizlerle birlikte. Ufak tefek kusmalar ve kabarma çürüklerimiz mevcut ama bir tofaş kadar çürüğü yok aracımızın öncelikle. Fabrika çıkış rüzgarlıklarımız var. Zaten rüzgarsızlık modelleri kötü oluyor bunların. Konforundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten hani doksanlı yıllara göre konforu gerçekten çok güzel. Zaten bu eski makam aracı. Çok da uzatmadan ben uzun videolardan hoşlanmam. Siz de öyle düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bir içine geçelim. Rüzgar da var zaten, ses inşallah geliyordur. Aracımızın içi geniş, rahat, koltukları da öyle. Göreceğiniz gibi yırtıksız bir koltuklara sahip. Ve bu koltuk şöyle uzunlamasına yatıyor. Ondan sonra kalkıp tekrardan şu sırtlıkta yatmakta. İçine geçelim. Direksiyonumuz biraz kötü. Ben bugün kaplatacağım bunu. Diktireceğim. Pioneer teybimiz vardı. Pioneer teybimizi söktük. Kaset çalar. Kolonlarımız Pioneer. Şimdi teknik özelliklerine geçelim aracımızın.
Kapı döşemelerine geçecek olursak kapı döşemeleri bir bakım veya yeniden bir döşeme ister gibi. Ee, bu ve arka sol tarafı şöyle göstereyim sizlere. Orası biraz kötü. Dijital ekranımız var. Yol bilgisayarımız ve, e, sıralı sistem L P G'miz var. E, gerçekten çok şaheser bir araç. Hani doksanlı yıllara göre. Eski makam aracı zaten bilenler bilir. Bunu kullananlar da zaten, e, konforunu bilir. Hemen şöyle bir yağ ısı göstergemiz var. Sol tarafta, e, hararet göstergemiz. Benzin göstergemiz yok çünkü dijital bir ekran. Yol bilgisayarımız mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra sis lambamız da var. E, klima, özellikle klimamız var. Ama şu an aktif değil klima. Dijital bir klima. Nelerde mesela bu analog. Dijital değil. Hemen efendim farklı özelliklerine gelecek olursak. E, altmış altı litre bir benzin deposu mevcut. altmış litre, altmış altı litre bir yakıt alıyor aracımız. Hemen bagajına geçelim. Arkasına geçelim aracımızın. Elektrikli camlar ve, e, otomatik aynası da var aracımızın. dört cam otomatik. Aracın arka koltuğu gerçekten ya pamuk gibi. Şöyle dokunduğun zaman veya oturduğun zaman hissediyorsun onu. Gerçekten çok rahat bir koltuğu var aracın. Benim özellikle ve özellikle o hoşuma gitti. Hemen diz ve baş testi yapalım sizlerle. Benim boyum bir yetmiş. Ee, bu biraz arkada olduğu için pek gösteremem ama şöyle bir mesafe var yine de. Şöyle kafama koydum kamerayı. Şöyle bir payımız var. Demiş olduğum gibi aracımız çok geniş ve çok kullanımlı bir araç. Arkadan da görüntüsü böyledir. Arkalar da otomatik camlara. Hemen bagajı açalım sizlerle birlikte. Bagaj ne halde bilmiyorum. Kusura bakmayın kirliyse de. Evet, kirliymiş biraz bagajımız. Görmüş olduğunuz gibi e, dört yüz altmış litreydi sanırım bagajı. Bayağı bir geniş. Kullanışlı bir bagajımız mevcut. Şunu da bahsetmek istiyorum. Evet, araba biraz kötü ama kasası güzel. Ağır bir kazası yok aracın. Hani altı buçuğa alabileceğiniz en güzel araç bu yani. Hani Tofaş'ı kötülemiyorum ama Tofaş'tan kat kat güzel bir araç bu. Adam sekiz milyara zaten evraksız arabayı istiyor. Kusura bakmayın, biraz acemi bir video oldu, amatör bir video oldu ama ben de arabacı, arabayı daha yeni aldım. İki gün oluyor arabayı alalı.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızda olacağız. Bu aracı biraz bineceğiz, toplayacağız aracı. Aracın kondisyonu gerçekten güzel ve binilecek bir araba. Tavsiye ederim sizlere de. Şimdilik bu kadar. Ee, videoya beğenip abone olup paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.